Evet, bu videomuzda piyasada kırk watt L E D adıyla satılan bu L E D'imizi, sis farımızı inceleyeceğiz. Bunun içini açıp montaj yapmadan önce su geçirmezliğini daim etmek için içini açıp silikon takviyesi yapacağız. İlk başta gördüğünüz gibi sis farı bundan ibaret, kablosu kısa. Burada üzerinde soğutma kanalları var. Epey bir uzun kanallar. Bu kanallar bu kadar uzun olduğuna göre <clears throat> demek ki bu bayağı ısınıyor ki soğumaya ihtiyacı var. L E D'in ışık kuvveti ilk etapta bayağı etkileyici görünüyor ama montajdan sonra göreceğiz. Çakar modu yok. Bunun için modül bağlanması gerekiyor. Çakar özelliği yok. Şimdi e, sızdırmazlığı sağlamak için üzerindeki alyan cıvataları iki iki buçuk alyanla aldık. dört tane. Bunun altında hemen plastik bir kapak var. Oldukça ucuz. Bunun altında bir tane contamız var. Conta olduğu halde neden silikon sıkma gereği duyduk? Bunlar zamanla su kaçırabiliyor. Yıkamalarda, yağmurda ve, ve benzeri durumlarda. O yüzden montajdan önce tedbirimizi alalım diye çıkarıyoruz. Şu göbeğindeki civatayı alıyorum. Bu esnada parmak izi yapmamaya çalışıyorum. Bu şekilde civatası var. Evet, kırk watt diye satın aldık. Reklamlarında kırk gösteriyor. İsminde kırk gösteriyor. Satın alırken kırk diye gösteriyor. Ama içini açtığımızda anakartta yirmi watt yazıyor. Enteresan. Gördüğünüz gibi. Şimdi şu kısmı silikonla dolduracağım. Kablo buradan giriyor. Epoksi ile kapatılmış ancak yine de arkadan oynadığımızda kıpıldadığını görüyoruz. Su geçirme riski var. İçindeki anakart film şeklinde çok ince. Başka bir şey yok. Her şey bu kadar. Şimdi bu kısma silikon dolgu yapacağım.
Bildiğimiz cam silikonu kullanıyorum. Siz başka silikonlar da kullanabilirsiniz bütçeye göre ya da imkanlara bulabildiğiniz, tedarik edebildiğinize göre. Benim elimde şeffaf renkli vardı. Aslında siyah renk daha iyi olabilir. Şimdi bunu buraya uyguladım ama nemini direkt kapatmayacağım. Nemini alsın diye bir süre böyle açık bir şekilde bekleteceğim. Yoksa üzerine kapağı kapatınca eğer ne, nemden buhar yapabilir. Diğerini de bu şekilde silikonlamıştık. Şimdi diğer konu, bu kablo çok kısa olduğu için ben daha önce elimde bulunan bu kabloyu kullanarak ek yapacağım ve uzatacağız kabloyu. Montaj esnasında daha pratik olsun diye. <clears throat> Evet, şimdi farımızın izolasyonu için üst kısmına silikon süreceğiz. Bu parçayı yerine takarken şu cıvatanın denk geldiği yuvaya da silikon süreceğim. Bunu neden yapıyorum? Cihazın cıvatalarının sağlamlığına güvenmiyorum. Yani bir defa iki defa çevirmeyle yalama olup daha sonra şıkır şıkır ses yapabilir, titreşim yapabilir. Veya titreşimle yerinden çıkabilir diye. Şimdi tam bu esnada bu konunun etrafına silikon sürmeyi unuttuk. Aslında şu kısma planlıyordum. Çünkü bu ortadaki çizgide kendi contası var. Şimdi bir de şurayı takarken orayı gördüm. Oraya da biraz silikon sürmek istiyorum. Yani tam olarak şuraya denk geliyor. Kasanın üzeri vernikli ya da cilalı olduğu için kaygan ve silikon yapışmakta biraz zorlanıyor. Eğer siz bunu göze alıyorsanız bu üzerindeki boyayı ince bir falçata benzeri bir şeyle hafifçe şurayı kazıyabilirsiniz. Silikonun daha iyi yapışması için.
Silikon çekerken içerideki power ledlerin üzerine silikon kaçırmamaya dikkat edin. Bu arada ekşi koku bayağı rahatsız edebilir. Silikonumuzu uyguladıktan sonra korumayı yerine taktık. Cıvatasını da monte ediyorum. Aşırı sıkmayın. Yalama olur veya bunu çatlatabilir. Şimdi orijinal contasını yerine koyacağız. Bunu buradaki kanalın içine yerleştirdik. Contanın ezilip kıvrılmaması için dikkat edelim. Şimdi orijinal contanın etrafına silikon ve cıvata deliklerine silikon uygulayacağım. Aslında olay biraz daha psikolojik. Çünkü motorunuzu seviyorsunuz, aksesuarlarınızı seviyorsunuz, emek veriyorsunuz. Hiç kimse emek verdiği bu şeylerin zayi olmasını istemez. Bir taraftan aksesuar ücretleri de malum. Ama maddi olarak bir takıntınız olmasa bile eğer gerçekten severek, zevk alarak yapıyorsanız zaten korumacı bir şekilde davranacaksınız. Silikonlar bunun için. Silikon yine gövde boyasından ötürü yapışmakta zorlanıyor. Belki benim kullandığım silikonun markası da olabilir ama boyadan da kaynaklı olduğu kesin. Çünkü kaygan bir yüzey var. Daha sonra siyah silikon bulursam kablonun arkadan çıkış noktasına da bir miktar siyah renkli silikon düşünüyorum. Evet, etrafını silikonladık. Şimdi bunun plastik camını koyacağız. Yalnız bu camı temiz bezle sildikten sonra koymakta fayda var. Parmak izi olmasın. Evet, camı bezle sildikten sonra yerine koyuyoruz.
İşte burada kullandığımız silikonun fazlaları kenardan taşıyacaktır. Camın kenarına iz yapabilir. Öyle bir peçeteyle ya da parmakla silmekte fayda var. Evet. Şimdi burada kenarlarda boşluk kalmamasına dikkat edelim. Özellikle cıvata birleşme noktalarında boşluk olabilir. En ufak bir kaçak bütün emekleri boşa gitmesine neden olabilir. Evet, etrafında dolaştıktan sonra en son koruma kapağımızı kapattık. Deliklerimizi alttaki cam yerinden kaymasın diye kontrol ettikten sonra cıvatalarımızı monte ediyoruz. İnşallah sızdırmazlık çalışmalarımız başarıya ulaşır temennisiyle alyan vidalarımızı araba bijonu gibi çapraz bir şekilde yavaş yavaş kademe kademe sıkıyoruz ki kapak kastırmasın. Bir de gövde alüminyum olduğu için aşırı tork uygulamayın ki yalama olmasın yataklar. Evet. Bu kenarlardan taşan silikonları ister kuruduktan sonra falçatayla kesin, isterse şimdi ıslak iken, yaş iken peçeteyle alabiliriz. Tercih sizin. Yani fazla da bulaştırınca buralarda iz kalabilir. İşlemimizi bitirdik. Şimdi aynı basamakları İkinci parça için de uyguluyoruz. Yalıtımı sağladıktan sonra kablomuzu ek yapacağız. Evet. Sis farımıza silikon işlemini tamamladık. Şimdi de kısa olan kablolarını uzatacağız. Kabloları lehimleyince yalıtım amaçlı makaron yapacağım. Kaba görüntüyü almak için. Lehim yaparken kabloların uçlarını önce pastaya batırıp boşta lehimledikten sonra lehim yapmak daha iyi sonuç verecektir. Bu arada kablo renklerine dikkat edelim. Evet, kablomuz tamam. Şimdi ikinci modülümüzün kablosunu ekleyeceğiz. Evet, buraya da makaronumuzu koyduk. Isıtıyoruz. Her tarafını eşit ısıtmakta fayda olacaktır.
Evet, işlem tamam. Kablolarımızı attık ve yalıtımı sağladık. Bundan sonrası montaj. Beğenmeyi unutmayın.